Pahalı bir otomobil aldınız. Otomobildeki onca güvenlik ve teknolojiye rağmen elimde görülen şu küçük kondansatörün pek de önemli bir şeymiş gibi görünmediğinin farkındayım. Oysa durum günümüzdeki otomobillerde göründüğü gibi değil. Bu çalışmamızda kondansatörün önce tarihini, sonra çalışmasını ve son olarak da günümüzdeki araçlarda bir kondansatörün nasıl oluyor da hayati bir öneme sahip olduğunu anlatmaya çalışacağım. Kondansatörler statik elektrik yükünü elektrik alanında depolayan devre elemanlarıdır. Kondansatörün tarihi oldukça eskidir. 1745 yılında Hollanda'nın Leiden Üniversitesi'nde çalışan Hollandalı fizikçi Peter van Musschenbroek tarafından tesadüf sonucu bulunmuştur. Kondansatörün tarihteki ilk ismi Leiden şişesidir. Sonraki yıllarda ismi değiştirilmiştir. Kapasite birimi de Michael Faraday'a ithafen Farad olarak değiştirilmiştir. Fotoğrafta atölye ortamında yapmış olduğumuz kondansatör deney düzeneğimizi görüyoruz. Akü bağlantısı için 2 adet born vidası, bir klemens, bir kondansatör, iki yollu bir anahtar. Kondansatörün şarj ve deşarjında geçen akım miktarını ışık şiddetine bağlı olarak görebilmemizi sağlayacak 2 adet led ve ön dirençler. Son olarak kondansatörün voltajını görebilmek için kondansatöre bağlı 2 adet born vidası. Deney düzeneğine batarya bağlanıp anahtar sağa doğru çekildiğinde kondansatör şarj olur. Anahtar sola doğru çekildiğinde ise kondansatör deşarj olur. 12 volt araç aküsüne bağlı kondansatörümüzün boş haldeki voltajı yaklaşık 1 volt. Anahtarı sağa doğru kaydırdığımda kondansatör hızla şarj olacak ve voltaj akü voltajına yaklaşacak. Kondansatör doygunluğa ulaşmaya başladığında LED ışığının azaldığını görebiliriz. Kondansatörün voltajı yaklaşık 11 voltta kondansatörün aküyle bağlantısını kestiğimizde voltajın çok yavaş düşmeye başladığını görüyoruz. Deşarj başlamıştır.
Ancak anahtarı sola çektiğimizde deşarj hızlanacak ve voltaj da hızlı bir şekilde düşecektir. Şimdi aynı deney düzeneğimizi osiloskopa bağlayıp kondansatörün şarj ve deşarj durumundaki değişimi zamana bağlı olarak gözlemleyelim. Fotoğrafta şarjın başladığı noktayı görüyoruz. Şarj başladıktan yaklaşık 12 saniye sonra şarjın tamamlanmaya başladığını ve voltajın bu şekilde yatay bir çizgi halinde devam ettiğini görüyoruz. Deşarjın başladığı noktadan sonra yaklaşık 12 saniye içinde deşarjın tamamlandığını ve yatay bir çizgiyle sona erdiğini görüyoruz. Bu bir hava yastığı kontrol ünitesi. Kaza sonrası hava yastıklarının açılması ve gergili emniyet kemerlerinin ateşlenmesinden sorumludur. Meydana gelen kazanın şiddeti çok yüksek olabilir ve kaza sonrasında akü kutup başı kopabilir. İşte tam bu noktada şunu söyleyebiliriz. Airbag kontrol ünitelerinin içinde yer alan kondansatörler kutup başı kopsa bile hava yastıkları ve emniyet kemerlerinin ateşlenmesi için gerekli enerjiyi sağlar. Yani sorumuzun cevabı evettir. Airbag sistemi üzerinde çalışacak teknisyenler şunu bilmelidir ki akü kutup başı söküldükten sonra bile kondansatörlerin deşarj olması için beklenmelidir. Ayrıca sistem üzerinde multimetre ile ölçüm yapılmamalıdır. Multimetre içindeki pil hava yastığı veya emniyet kemerlerini ateşleyebilir.
Hava yastığı sistemi emniyet kemeri ile birlikte kullanıldığında tam koruma sağlar. Fotoğrafta görüldüğü gibi kemer takılmadığında sistem çalışsa bile yolcu ön cama çarpacak ve kafa darbesiyle ön camı parçalayacaktır. Hava yastıkları ön koltuktaki küçük çocuklar için ölümcül risk taşır. 12 yaşın altındaki çocuklar arka koltukta daha fazla güvende olurlar. Çocuk güvenlik koltuğu ile birlikte çocuk ön koltukta oturması gerektiğinde yolcu hava yastığı kapatılmalıdır. Yan hava yastıkları koltukların içindedir. Sonradan koltukların üzerine kaplatılacak kılıflar yan hava yastıklarının açılmasını engeller. Ön koltukta oturan yolcu ile hava yastığı arasında hayvan ya da nesne olmamalıdır. Hava yastığının yer aldığı alanlar üzerine eşya koyulmamalıdır.